Evet. Benim arkadaşlar da o kaset aldı. Vay be. Ya biz bilmeden kasetin reklamını yapmışız ha. <laughs> Senin izin var hiç? Uzun izin mi? Yoksa böyle hani çarşı izni mi? Böyle kısa kısa. Uzun. Tatil için. Ha. Yok ...ben bayağı bir izin kullandım. Yollamazlar artık. Kötü. Sen de bana gelirdin Erdina'ya. Gelirdim tabii ya. Ee, arkadaşları da görürdük o arada değil mi? Ee, Nikocan nasıl? Ee, İbrahim falan? Hepsi çok selam var sana. Niko dedi ki... ...Hamza'yı benim için öp. Eyvallah. Canım, ben de onu öpüyorum yanaklarından. Kiss Niko, yani. Bu kimden? Bu benden. Ah, oh. Garzoncan bir soğuk su, buzlu olsun. Ne haber, İtalyan çavuşu? Özür dilerim komutanım, biraz dinleniyordum. Boya işi bitti mi? Bitti komutanım. Sağ olsun arkadaşlar pırıl pırıl yaptılar. Hmm. İyi, ellerinize sağlık. Otur bakalım. Otur otur. Ya Seyfi, senin eski neşenden eser kalmamış. Kız kardeşimin durumunu biliyorsunuz komutan. Bu halde nasıl neşem olsun ki? Allah'tan umut kesilmez be oğlum. Her derdin bir çaresi vardır. Ya vardı komutanım. Bir bulsak o çareyi. İki sene sonra tarih verdiler. Her hafta diyalizde perişan oluyor kızacağız. hadi. Yapma be oğlum. Özür dilerim komutanım. Özür dilenecek bir şey yok ki. Üzülmek de haklısın. Ne kadar izni kaldı senin Seyfi? Mazeret izniyle beraber on gün komutan. İyi. Seni bir beş gün yollayalım da kardeşini gör. Ha? Senin de aklındaki bu değil miydi? Hı? Evet ama... Nasıl? Garip saçlı melekler söyledi diyelim. Oo, gelip şu bizim spaları karşılayayım. Dönüş saati geldi. Komutanım, sağ ol. Ya böyle olmadı saydan ya. Yani benim seni şöyle iyice bir gezdirip yolcu etmem gerekirdi. Ben yarın gidiyorum ama akşam kalacak burada. Ee, e, ne yaparsın işte yani gönül isterdi ki akşamda bir şey yapaydık. Ya, beraber kalırdık. Yok ya, o kadar uzun boylu değil. Estağfurullah. Neyse. Artık biz bir daha ne zaman görüşürüz bilinmez. Ne zaman görüşür? Ha yani. Yani görüşürüz işte. Herhalde, ne bileyim ben kısmetse. Sen istersen ben yine gelir, iki hafta sonra. Yine mi gelir? Hı hı. Benim için. Onca yolu. Evet. İster misin? İsterim tabii ya. İstemem mi? Çok şükür. Ne oldu size babacanlar ya? Ulan yağmur da yok sırılsıklamsınız. Hayırdır be? Ha? Ne oldu size böyle ya? Ne olacak? Şu zibidi yüzünden deniz piyadesi oldu. Ben ne yapayım ya? Sandalın dengesi bozuktu. Koşma lan koşma! Su bit! Su tü bit! İdiyot! <laughs> Abi esas senin denge bozuk. Hadi be! Koş! Abi şu halimize bak ya. E böyle sıra sıklam kimse de arabasını almadı tabi. Ula ben kurudum aslında biraz biraz. Sen boydan çekmişsin çavuş. Ne bu hal? Hı. Yağmura yakalandık komutanım. Ne yağmuru be bu mevsimde? Ya değil mi? Ahmak ıslatan yağmuru komutanım. Komutanım arz edeyim şöyle ki... ...eğer ahmak bir arkadaşınız varsa... ...o yüzden böyle ıslanıyorsunuz. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Geçin içeri geçin. Hadi Hadi lan hadi yeter. <laughs> Hamza. Ey Allah'u hmm. Albay verdi. <laughs> hmm. evet, ben gideyim artık. Sabah da kızdırdık adamcağızı. Tamam. Ya geldiğin için sağ ol biz. Mutlu ettin beni. Yine geleceğim tamam mı? Tamam. Ee, oldu. Evet. Eyvallah. Gel. Şişt. niye öpmüyorsun oğlum kızı? Bak buraya kadar gelmiş. Ayıp. Ulan arıza mısın salak mısın hala anlayabilmiş değilim ha. Geç içeri yoksa seni de ıslatırım ha. İzin kağıdım komutanım. Geç lan içeri yürü. Hey <laughs> <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Çok yaşa. Siz de görün. Sen görme Gökhan. Niye lan? Var ya donuma kadar ıslanmışım şerefsizim ee, ya. Ben de öyle. Gökhan seni bir daha bir yere götürenin ev... Hop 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 Ayıp oluyor ama. Ha. Ula hala da konuşuyorsun çiko. Çiko mu? Bana çiko diyeceğin adam gibi kürekleri verseydin hamsi beyinli. İyi boğulmamışlar ha. <laughs> Sendeki de akıl lan. Bunlarla gidilir mi lan sandala binmeye? Ne bileyim abi ya. Bundan sonra tövbe zaten. Hani sen Fato ile buluşacaktın? Ne işin vardı bunlarla? Boş ver. Denize düşmek bile Fato'dan daha eğlencelidir. Aa. Bir şey olmuş buna. Bıktım hmm. tripleri falan. Hamza Efendi yüzünde güller açıyor yani. <laughs> açıyor ya vallahi babacan. Ya ne bileyim şaşırdım be. Rüzgar gibi geçti diyor yani. Vallahi <laughs> aynen öyle. <laughs> Hadi mektup, telefon falan <laughs> okey. bul da yani ta oralardan kalkıp buralara kadar gelmesi ne bileyim pes vallahi yani. Abayı yakmış sana işte Arıza abi. Yok Betosunum. Tamamen friendly. Arkadaşça oğlum. Yukarıdık daha delir. Ulan bu da bizi iyi ya. Ya vallahi yok öyle bir şey babacanları ya. Ya olsa söylemez miyim ya? Aa. Ah, vallahi kusura bakma Arız abi ama ben senden şüphelenmeye başladım artık. Ya hadi karı kılığına girmeni anladık ama yani Liz Bacı'yla hala aramızda bir şey yok diyorsun. Hep yani ya. <laughs> Bırak Allah'ını seni. Hürmet olsunum lan. Kim tutar seni? Ula bırakın onu bunu da. Yarın neye de tavuk. Hatırlatmasan olmaz değil mi? Bir akıllı sen varsın burada zaten. Aklıma takılı yuşa ol. Baksana yarın albay filan bu denetlemeden sonra terfi alacak. Nasıl? Albayın general olması bizim elimizde mi yani? Eyvallah. Nedim abi öyle ne dedi. E gayret edelim. Biz bir omuz atalım babacanla. Biz ne yapabiliriz ki? Ya elimizden geleni. Çok teşekkür ederim Kafi. Aa olur mu Levent'ciğim? Ben bütün